Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Bugün oyun kafayı yemiş arkadaşlar.
Ben müzeye gidiyorum.
İyi güzel ya. Üs aldık beyler. Ne olursunuz şu üssü bir tutalım.
Marked a location.
Herkes burada olsun.
Ananı
Kimse ayrılmasın.
Tabii efendim.
Markete bir atladı zaten geri dönüyorum.
Aa, müzeye adam gitti.
Hı? Yo sıcacık.
Müzeye adam indi.
Nereye?
Müze.
Evet.
Markete.
Watch out!
Bir çorap daha giyineyim. Bir dakika.
Aa geliyor geliyor kastı kastı kastı.
Alttan geldi helikopter. Perisin Perisin geldi.
Yürü.
Help!
Evo Başkan'ı indirdik galiba. Aha bir sesler geliyor.
İçeri girdi, içeri girdi, içeri girdi.
Lan Murat abi çorabına tükürüm ben.
Yukarı geliyor.
Ulan bir çorap giyineyim dedim. Ne oluyor anasını satayım ya.
Ya bir millete diyorsun burayı bırakma, burayı bırakma diyor. Kendin çoraba gittin ya.
Dayı bize çorabı giydiriyorlar
Ayakkabı
Thank you.
burada ya. Hem de fileli çorap giydiriyordular aslında. Hı.
Roketiniz yoksa roket getireyim.
Bilmiyorum ki. Orada olması lazım.
Sopasını getireceğim ama.
Çekmeceye bak.
Nereye gitti la bu adam?
Aşağıda arka kapıdan çıkıyor orada.
Ha gördüm.
Roket sopası istiyor musun?
Mermisini getir, sopası var.
Oo dört x buldum.
Araba geliyor Perisin. O neydi kız?
Ya çorabı giyinemedim ki.
Ayol yapma.
<clears throat>
Yanarım. Geliyorum artık ya. Loot yaptım.
Emre yeter daha gel.
Harbiden oğlum gel artık buraya da.
Bu kaldırmaya gidiyor.
Loot yapıyorum ama.
Aa biri bot geliyor.
Ben geldim.
Bot geldi.
Vurmayacağım lan seni.
Tabanca.
Oha nasıl düşmedi lan o?
Bak o üçlü giden araba kaldırmaya gitmiş olabilir mi?
Vallahi üstte hiç olmadığı kadar güzel bir lootum var benim.
Aa, bakıyor bak tam duvarın dibinden bakıyor.
Marked a location.
Lale. Bir daha bak oğlum.
Göremiyorum nerede?
Dikiz yapıyordu. Tam o duvarın dibinden. Müzenin kendi. Aha buggy geliyor.
Aa buggy geldi şuraya.
Marked a location.
Oo bunlar teşko.
Bak bak çakala bak.
Marked a location.
Ha, yersin o eşyatı işte öyle.
On my way. Help!
Allah kahretsin ya. Keklik gibi birikiliyorum ya.
Nerede? Abi oradan çıkın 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 oradan. Fırat Reis dikkat etme düşme. Sığınmacıya düşmeyin ya.
Thank you.
Emre roket versene bana.
Roket bıraktım buraya. Roket mermisi mi?
Ne?
Mermi lazım, roket mermisi.
Al.
Sıfır. Orada değil.
Alın bak buraya attım bir şeyler. Alın.
Oğlum yerimi terk etmek istemiyorum da neyse geliyorum hadi bak.
Marked a location.
Gel ben düşüreceğim şimdi bunları. Tamam.
Nerede lan roket mermisi? Ha.
Ay beyler. Bir gelin el atın ya.
Gel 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 gel. Hop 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 hop.
Adam roketle vuruyor abi ya. Yapacak bir şey yok. Açı vermemek lazım bunlara.
Öyle değil mi? Sen nereden yedin?
Adam geldi abi.
Adam geldi yanda.
Help!
Adam indi.
Ya dedim ben yukarıdan adam indirecekler diye
Açtı açtı.
Marked a location.
ya.
Aa. Tamam.
Fırat Reis bana beni tutabilir misin?
Gel buraya.
Acil tut. Geldi bir tane geldi.
Marked a location.
Sokacağım böyle işe ya. Üf.
Ama dedim indirecek dedim o adamlar.
Tamam.
Üstü tutman lazım herkese.
Help! Thank you.
Hadi ya.
Ya. Canı bir abi şuraya roket at ölecek.
Nerede ama?
Marked a location.
Bekle at at.
Marked a location.
Gel böyle.
Nasıl Fırat abi ölecek.
Gel böyle.
Gel gel içeri gel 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 böyle gel.
Teşko geldiler.
Araba geldi.
Tepeden de geldiler.
Benim mi?
Aşağıdan
Thank you.
Çık önümden, çık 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 çık.
yukarıdan.
Help!
Abicim ya. Bunlar yana tutuyor bir türlü.
Help!
Oha! Oğlum o köşeyi nasıl gördü de vurdu lan?
Benim
Fırat abi şunu çekseydin ya. Şuraya at abi.
Evet.
Şurada adamını tutuyor.
Marked a location.
Şurada adamını tutuyor herhalde alt katta.
Altta mı?
Alt altta.
Harikasın.
Dedi. Şeylerde. Takımdan ayrıldı abi.
Şurada geliyor.
Marked a location. Thank you.
Fırat Reis hakkını bırakma. Asma kat mı lan bunlar?
Sandığı alıyor. Sandığı aldı mı?
Hayır hayır Fırat Reis.
Oo mavi ya.
Ama şu artık balık.
Helal.
Yat aşağı. Bir tane kalmış olması lazım bunlardan.
Evet son bir ayak sesi beyler.
Let's go.
İki var lan.
Aşağıda geliyor.
iki iki iki.
Geliyor geliyor.
Fırat Reis öyle kalmasan da iyi olur ha. Söyleyeyim sana. Helalsin. Oy. Lan sığınmacı yürü lan. Teneke.
Sınır geçilmez.
Adam var.
Sınır namustur.
Saçmalama abi ya.
Komando.
Fırat Reis iyi olsun. Bombacıları çeksenize beyler.
Allah belasını versin. İkinizin Allah belasını versin ya.
Çiçek de getirmişler bize. Atayım mı çiçeği? Ama zor.
Kaldırmaya oynayın beyler. Sen kalsana burada abi. Sen kal biz buraya uçalım. Nerede?
Temiz.
Ay heloya sık heloya sık heloya sık.
Hadi oğlum patlıyorsun.
Their vehicle is smoking.
Üçü de bitti. Temiz temiz.
Abi sen niye niye gider ya?
Ne vurdum enayileri.
Alınmıyor la bu. Hı.
Ana baga girmiş o.
Allah
Aldım aldım.
Siyah'ı siyahı almayacağım.
Kastı lan gene.
Ha, hello geliyor.
Kastı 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 kastı.
Hello geliyor.
Ne geliyor? Helo arka.
Hello geliyor. Hello geliyor.
Marked a location.
Çok iyi çok iyi çok iyi. Oha ne oluyor lan?
Güle güle.
Abiciğim.
Geliyorum abi.
Bunlar da dört kişi.
Marked a location.
Diyor musun abi bende?
Evet, sıradakini alalım.
Ya ben de siyah kullanmıyor. İsteyen varsa atayım şunu da kullanın şuraya ya.
Ver bana siyahları, ver bana siyahları.
Ne oluyor? Allah belasını versin siyahını.
Ver siyah operatörünüz var burada.
Hamas M K istiyorsanız.
Ne güzel ya.
Şimdi faması da M K'yı da ya.
Mansion helikopter gitti kaldı orada ha.
Orada kutuda da
Yani.
aşağıda sandıkta da bir siyah var reis.
Oh, beni. Beyler sniper yedim.
Mansion atıyor.
Orada adam. He, jiple gelen vardı. Ben kaldırmaya giderken o herhalde.
O gitti gitti. Helikopter gitti daha buraya.
E?
Yeni gitti. Bunların önünde gidiyordu.
E ne
Geliyor var abi.
Benim vurduklarım.
anlatıyorsun ya?
Oraya farklı bir helo gitti.
Aa çatıda çatıda. Çatıda.
Oraya farklı bir helo gitti. Dört kişi hem de.
Ya ya. Başına da gerek mi be?
En az iki kişi var, hepsi çatıda.
Bana bak.
Yo yo dört kişiler.
Dört mü?
Hı hı. Beyler buradan hiçbir şey yapamayız. Hadi çıkalım buradan ya.
Ya bir topu içeri giriyor abi.
Yedi bile.
Oynasınlar bizi ya.
Size geldi.
Bırak oynasınlar bizi.
Oynamaz ki onlar.
Eko abi hemen gel ya.
Beyler gitmiş ben gitmiş numarası yapayım mı lan size gelsinler.
Hello?
Heli geldi, heli geldi, heli geldi.
Hello oğlum.
Ya
Their vehicle is smoking!
Adam önümde.
Mavi evler orada önünde mi?
Marked a location.
Burada. Ha, bu evde.
Marked a location.
Niye bekliyor abi? Eğitim.
Basıyorum ben.
Lan burada da var.
Dur dur abi Arap. Counter'a bakalım gelecekler.
Hala atıyor ya.
Bak ya ne mal bir adam bu.
Oha adam tenhadan de- delikten attı lan.
Hile mi lan bu da?
Ay nasıl? Oğlum nasıl atıyor lan o?
Hile olabilir ya, yok ya ya da.
Çatıda çatıda.
Bu ara hileciler
Bacaklı.
Belki abi işte hile.
türedi bu ara ha, olabilir.
Vallahi lan. Namussuz bacaklarıma bacaklarıma.
Bak hala vuruyor.
Bacaklarıma bacaklarıma vurdu lan.
Sivrisinek gibi lan.
Baksana hala atıyor. Nasıl görüyorsun abi? Bu adamda izleme var lan.
Her şey var ya. Ulan piton olmasın bu.
Yok.
Yok lan Türk bunlar abi.
Yok. Oğlum onlar o hello ile çıkarsa ölür ölür. Söyleyeyim ölür. Ölür.
Marked a vehicle.
Ö- ö- Ölür.
O değil, bunların eğimi mi gelişmiş? Bu kadar iyi vuramıyordu bunlar.
Oğlum ben anlamadım. Adam beni iğne deliğinden vurdu ya bacağımdan. Kastı.
Bir kişi var herhalde.
Dur bakayım. Buradayım. Bakayım beni görecek mi?
Dur beni görmüyor şu anda.
Ha böyle duruyorum.
Bug'dan görür abi bug'dan.
Ha bak ben görüyorum burada var.
Ya,
Ya yürü git full kat kuruyor ya.
Onları oradan çıkarmayalım.
Bakalım neyle çıkacaklar. Aa üstüyle vuruyor.
Helo'yla.
Çıkarırsak sıkıntı olur. Aslan.
Aa bir tanesi açıktan koşuyor gidiyor lan.
Marked a location.
Ananı satayım. Spreye bak. Affetmem. Beyler. Helonuz var. Ben o Kral Zülfikar'ı almaya gideceğim.
Oğlum vurur. Güdümlüsü var adamın.
Abi hello ile gitseydik keşke.
Yo yo oraya gitmeyeceğim. Şeye gideceğim.
Çelik Murat'ı mıydı lan?
Oo, oğlum oradaki Kral Zülfikar farklı bir takımmış.
Niye?
Onlar güdümlüyle onu çektiler.
Oğlum ben... Aa koşuyor lan.
Nereden koşuyor oğlum? Hani ben kimseyi görmüyorum ya.
Hepsi açıkta.
Hani oğlum nerede? Arkadan mı?
Buraya gelmeniz lazım. Orada göremezsin. Gör, görürsün aslında da. Aa hello.
Hele gidiyor, hele gidiyor.
Evet.
Bin arabaya ya. Hele mi? Ne bileyim.
Hello kalktı. Hello kalktı oradan.
Marked a location.
Tarayın lan bunları. Abi çok
Murat abi çık
Murat bırak bırak.
yediler. Atladı.
çık çık çık.
Hepsi atladı. Hepsi.
Çık çık boş ver.
Alanda tutarız.
Ay hepsi açığa atladı.
Bilmiyorum.
Tam işaret ver.
Buradalar. Bak şu tam şamına şuradalar.
Marked a location.
Tamam biz onları shelter'dan kesiyoruz önlerini. Bak sis var beyler, gördünüz mü?
Tamam.
As var aynen. Aynen de bu.
Shelter ma mağarayı alacağım.
Öne geçiyorum yani.
Aa, ağacın orada yatıyor.
Watch out!
Tamam öyle gitti. Önceki var orada.
Bize de odaklılar.
Alana giriyor.
Abi buraya geldi. Abi var.
Ağacın dibi.
Ne oldu?
Bayıldı.
Aferin abi.
Siyah benim.
Firing sounds detected.
Evet, şu ağacın dibinde.
Watch out!
İşaret. Gördüğünüz işaret beyler.
O ağacın altına aldın mı?
Firing sounds detected.
Galiba gitti orası.
Ne oldu?
Bittiler beyler.
Hepsi bitti abi, mükemmel.
Değil mi? Tamam.
Oy alana bak.
Abi şu oraya bak.
elli iki saniye. Benim onlardan kit mit almam lazım.
Torosumuz var.
Marked a location.
Önündeki ev. Yok yok sol.
Ha bak öndeki ev bak. Rampayı alıyorum.
Tamam. Aa baygın baygın.
Oo abi açık açık açık.
Watch out!
Oh.
Anam ne oldu lan?
<laughs>
Dur abi Murat abi hadi.
Kafama atalım lan arka duvara.
Vallahi.
Oo tepe.
Abi ben yere atlamadım ya bak.
Artık insan var.
Siyah kalk.
Ananı satayım
Aha.
Siyah beyler.
tepeden sniper geldi.
Their vehicle is smoking!
Ay açıktan adam bombacı
Marked a
Murat abi şuna bak.
koşuyor.
location.
Beyler öne kafa atacağım gel. Ön ev, evlere kafa at, evlere kafa at.
At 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 şu. Soldan bir tane adam geliyor. Onu ben alacağım.
Bak bir tur yapsa yoksa belki yere kaldı yere
<laughs> Alan dışıyız.
Tepe nerede lan? Tepe gözükmüyor. Dön alana dön ya, alana dön.
Beyler tepede adam var mı? Bitti mi?
Ben vurdum bir kişi şuradan.
Marked a location.
Bir de vardır muhtemelen tepede daha. Bekle yavaş.
Villayı almamız lazım. Hadi hadi hadi.
Var.
Bak.
Kaç saniye? Bir dakika bir dakika ben oraya bir...
Şu ağaç arkası.
Marked a location.
Görüyorum şurası.
Marked a location. Firing sounds detected.
Hadi be. Öldü öldü.
Tamam öldü o. Başka var mı?
Yok.
Yine bir bakayım da.
Son iki beyler. Ev temiz mi? Temiz. Yok, kapı açıldı.
Marked an open door.
Ne oluyor lan kapılar? Hepsi otomatik açıldı ya.
Var var bura var.
Ha.
Araba var.
Saygıdan oğlum biz geldik ya.
Nerede adam var?
Burada.
Marked a location.
Deniz güzel mi?
Help!
Oy! Allah'ını seven defansa gelsin.
Bunlar kim oğlum ne oluyor? Çatı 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 çatı.
Marked a location.
Çatıdan atıyor be. Semerci F C.
Bak şimdi. Emerci kardeş.
Beni görmedin ama bebeğim.
Thank you.
Tık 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 tık.
Kaç kaç kaç. <laughs>
Topuk.
Bir tanesi baygın, belki ölebilir. Evet öldü.
Aa, alan bizde.
Alt kat.
Marked a location.
Üst kata çıktı.
Firing sounds Marked a location.
Küçük odaya girdi.
Bir kişi kalmış zaten.
Evet. Ben alıyorum abi. A M R deneyeceğim.
Tamam.
O?
Firing sounds detected.
Küçük odada. Üst kat.
Ee. <laughs> Ya hain herif.
Dur lan orada.
Çağlayan şelaleler gibi geldik üzerine.
Bir.
We are number one.
Bakayım da şuna bir iki vurayım dur.
Fire.
Hastasıyız dede.